Hoş geldiniz. Ne gülüyorsunuz?
<laughs> Ağlayalım mı ne?
Oğlum böyle bir girişim var. Hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yepyeni videomuzda beraberiz. Bugün 2E1D draft oynayacağız.
Ya bırak abi. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yanımda Emre Kayır. Yanımda Devrim Kayır. İki tane Kayır, bir tane Arseven. Draft oynuyoruz. Bak şunu yapamadın ya.
Kolomir nerede? Kolomir nerede?
Kobemir Minnesota'ya gitmek zorunda kaldığı için yaz tatiliyle alakalı bir durumlar varmış.
Balkondan mı izliyor bizi şu an?
O yüzden şu an bizi balkondan izlediğini ben şahsen bir önceki şeyde aradım, konuştum zaten buraya gelmeden. Dedim Emir,
Kar yağışı sebebiyle gelememiş.
Kobemir'in kamerasından istiyorum ben de ya. Çok yaramazlıklar yaparım abi.
Taktiği söyleyin sadece bana.
Kapattın kamerayı. Abi sen koskoca Devrim Kayır var.
Hayır canım öyle.
Aynen sen seç.
Sen Emre Kayır'sın tamam ama bu adam senden önce vardı.
Aynen aynen.
Tek gerçek Kayır'dı. Sen yap abi valla.
Benim içinden geçen taktiği
Hadi bakalım.
4-4-1-1.
seçti bu arada abi.
Bakalım kaptan olarak.
Aa, çok arada kaldık şu anda bak.
Aa şimdi.
Plase.
Yani abi valla fark etmez.
Plase. Hadi hadi.
Muhammed Salah Liverpool'da gerçekten inanılmaz bir performans gösteriyor. O kişiye göre mevcut dönemimizin en iyi Premier Lig oyuncusu olduğu konuşuluyor. Emre sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Bayağı, bayağı iyi hocam, gerçekten çok çok iyi. Bu arada 4 tane santrafor da aynı tarzdaydı.
Evet.
Bayağı beğendiğimiz oyuncu.
Jackson ya.
Aa. Şimdi işler değişir işte.
Yani o da çok iyi ama abi şimdi ama işte Hazard varken mi acaba?
Ginola varken. Hadi
Bilmiyorum, Emre Kayır'a bağlı.
Ben de Hazard diyorum ya.
burayı size bırakıyorum.
Ginola zaten biliyor herkes. Hazard çok az biliyor.
Edenlerden Hazard abi ya. Bir de Ginola'yı demin izlediler ya bayağı bir.
Hazard'da fena baskı var bu arada chatte.
Aynen.
Prime'ında gerçekten deşmediği.
Prime'ında.
Aa, Lobotka da iyidir yani. Premier Lig oyuncusu olmadığına göre kimyamız aynen mecbur.
Yani mecbur. Bu ne bu?
Hadi.
Trincao yok. Yani Brahim Diaz almayalım abi.
O kadar şimdi tamam.
Brahim Diaz çünkü sinirimizi bozuyor. Geç Brahim Diaz'ın suçu değil ama
Ne böyle? Messi falan gelirse korur.
şu ana kadar Emre Kayır'ın hoşuna giden bir draft olmadı gibi abi. Bilmiyorum. Biraz sinirli baktı.
Hiç umurumda değil. Biz futbolumuzu oynayacağız. Ya futbol dediğim de bu arada Trivela, Pitboost falan.
Bilmiyorum.
Aa.
Devrim abinin en sevdiği kartlardan biri.
Beni yakan kart.
Yani
En az 4 tane nasıl yakan?
Abi olmadı.
Trinca'yla bağlarız ya.
Vermediler.
Aa.
Tam anlamıyla vermediler.
Tamam bak abi kesin öyle olacağı belliydi ya.
Danzo mu alıyorum?
Vallahi fark etmez abi.
Ben hiç fark etmiyor.
Bizde bu şey gibi ya, yemek yeme işinde
Aa, Trincao vardı. Keşke alsaydım ben onu.
Dedim ben ama
Ben kaçırdım, çok özür dilerim.
yemek yemeye gideceğiz böyle, ne yesek fark etmez ya.
fark etmez. Ha.
Ama yani ben de mesela böyle direkt çıt diye böyle zınk diye söyleyebilen oluyor mu? Ben mesela her zaman fark etmez diyorum yani.
Öyle bazen öyle lead alan insanlar oluyor ya.
Harbiden fark etmediği için ama yani.
Sorun.
Hani lead alınacak bir şey olsa canım istese harbiden şey yapacağım.
Yani çok.
Henüz demiyor muyum kadar?
Yedek lazım kaleci.
15 kimya olduk abi.
Halledeceğiz. Halledeceğiz.
Ha.
Aa, Şövalye. Gazzaniga.
Öyle mi diyorsun?
Bilmiyorum ki bak işte kaleci.
Sanki Premier Lig'den
Verbruggen gibi ya.
Ha, Verbruggen var.
Verbruggen.
Ben hepsini sayıyordum ya.
Artı 7 verdi bize. 22 kimya olduk bir anda.
Aniden.
Bir kere atmak daha makul bence.
Guardiola alıyorum.
Al.
Alıyordun. Doğru abi.
Guardiola.
Alonso yerine Zınk. Allah güzel olduk.
Aynen. Ake o.
Manchester City'ye bıraktık kendimizi. Bir de üstüne Mekkabe.
Eğer Rodri alamazsa kaybettik. Lorenzo McCabe.
Alıyorum bunu.
Mekkabe gibi yani. Di Lorenzo kime kimya veriyor? Robotko'ya veriyor. Yani gerçi vermiyor ki. Aa!
Kayıkçı mı?
Abi nefret ediyorum ondan. Nefret ediyorum.
Hiç yorum yapmadım.
Yok, yapacak bir şey. Tamam.
Bennacer olabilir ya, bağlıyor.
Bennacer olabilir ya aynen.
En sıra Tadiç olurdu ama işte
Tadic ama bağlamıyor kimseyi ya.
<laughs> bağlasa alacağız yani.
Daha kötü atamayacak herhalde ya. Bu ne böyle be?
Onu almayalım abi o. Minamino. Aa Pessina.
Aa.
Bu ama ne kadar kötü bir draft oldu ya.
Diaz güzel.
Ha şöyle birazcık bize şey kartlar vermen lazım ya. Hazard'ı.
Yani kesemeyeceğiz.
Hazard da mı?
Yedekten
Hazard cam oluyor mu? Oluyordur belki.
Olmuyor işte.
Olmuyor
Ben de
olmuyor maalesef.
mu?
bir an öyle bir düşündüm ama.
Milinkovic Savic bile başka Milinkovic Savic geliyor ya.
Gullit atıp. <laughs>
Caprari'yi alalım abi. Caprari İtalya belki bir şeyler olur.
Ne o?
İtalya çok güzel tonladı İtalya. Bir daha der misin? İtalya.
İtalya.
Calabria.
Tonale mi alsak ya?
Lan hala olabilir. Bence al artık. Yok sana demiyorum.
Vallahi karar veremiyorum kardeşim ya.
Ege'yi diyorum. <laughs> Alıyorum diyor.
<laughs> Ben araba alacağım da Devrim abi hala karar veremedik ya.
Nereden aldık?
Of of.
Calafiori.
Al bakalım. Bek de oluyor galiba.
Ama
Santrafor yok. Aha.
JJ. O Tonale geldi harbiden de ama.
Onlar hale geldi de santrafor.
aa,
O kadar iyi ki abi ismini ilk yere koymuşlar.
Evet.
yani Neo sıkıntımız da vardı, alıyorum.
Hemen zınk diye.
Böyle.
Vallahi billahi neler yapar var ya.
Santrafor da olabilir. Kullanabiliriz bu arada onu.
Bennacer aynen. İtalya başka yok mu ya?
Hiçbir şey olmadı.
Caprari'yi koyup JJ'yi forvete koyma işine ne dediniz?
Ben okey diyorum ya.
Yani gel.
Neyse ben son şeyimi de çekeyim şuradan.
Ronaldinho.
Wow.
Oo, neler geldi.
Oo.
Bence Hamşik Can. Şey, Okocha HT.
A M. Ha tamam.
De Bruyne'yi istemiyoruz yani.
De Bruyne istemiyorum çünkü çok ağır.
Power shot falan. Diyorum.
Aynen.
Grande.
Grande grande.
Grande.
Hem de seri ya.
33 kimya. Ya bu işi biliyorum be abi.
Bravo.
Vallahi be adam nereden 15 kimyaydı ilk 11.
Tebrik ederim. Gerçekten.
Nereden nereye bağladı?
Kime ters taklattırıp tekrardan attırdı vallahi evet.
Vallahi billahi. Bir de
Ama hemşerimiz
Aa, ama benim
oy.
olur ama.
hemşerim var burada.
Hemşerimiz olur.
Ha, tamam.
Ha.
Sizin nasıl hemşeriniz abi ya?
Manisalı.
Manisalı. Ya. Gurme bilgiler işte. Bugün hiç böyle bir bilgi öğreneceğini düşünmüş müydün sabah uyandığında?
Nasıl ya? Hayır.
Size sandım artık.
Ben de Emre Kayır'a saydım abi.
Postacıoğlu'ndan geliyor.
Ne diyorsun oğlum ya? Harbi mi?
Oğlum sen ne? Vallahi Postacıoğlu'ndan geliyor.
Makara.
<laughs> Allah Allah.
Dalga geçme. Vallahi. Şaka değil yani.
Ben bilmiyorum ne yapayım. Kısa pas dengeli.
E niye Türk şey? Babası mı Türk? Annesi mi Türk?
Manisa Alaşehir'de yaşıyor normalde. Ondan sonrasında böyle bir serüveni başlıyor.
Derin oyun kursu varmış.
Ne yapıyordu peki orada?
Hiç fikrim yok.
Eşi mi acaba?
Dinlemesi.
Çok Türkçe biliyor mu?
Bilmiyorum.
E oğlum o zaman Tottenham maçına gitseydik.
Çok şeyde nerede? İstanbul'daki mi?
He.
Ne bileyim ben gidemedim. Gün önce geldi.
Ben zaten şeyim yok da.
Dengeli bıraktım. Oynuyoruz ya.
Allah Allah.
Yedekleri bakın isterseniz.
Tamam. Bence iyi şu an ya.
Jackson böyle sonradan girip de fark ettirebilir.
Jackson mı alayım?
Son almamız lazım.
Trincao'yu da alıyorum. Trincao.
Ulan Mehmet o be neydi ya?
Ters ayak.
Tamam hadi başlayabiliriz.
Kime karşı oynuyormuşuz? Kaiz Gif. Kırmızı benim.
Mavi de benim.
Benim.
Abi pardon ya, my bad. Bir dakika şimdi paslı normal güzel oyunumuzu oynayalım.
Ben ilk kez böyle 3 kişi oynuyorum, haberiniz olsun.
Gör Devrim abi içeride.
Ah be.
O da bizden.
<laughs> Evet evet.
L2 asla bırakmıyor. Abi öyle oynayacaksın ya. Niye düz vursun ki yani orada? Oyun oynuyoruz.
Hallettik.
Emre Kayır da yapıyor böyle hatalar.
Aa.
Hayır.
Güzel.
Kim oynattı?
Vallahi ben çektim.
Abim çekti.
Abi işte. Daha iyi oynayabiliriz ama.
Tabii ki daha iyi oynuyor.
Senin bizi birazcık daha yönlendirmen gerekiyor.
Tabii ki daha iyi oynayabiliriz.
Ama işte sen yönlendirme yapmıyorsun hiç.
Hiç yapmıyorum evet.
Birazcık daha yani şuraya git, şöyle gel, şunu yapalım, böyle yapalım. Birazcık bu koçluk şeylerini konuşturman lazım. Yeteneklerini. Haksızsam haksızsın söyle de.
Oynuyorum ya o sırada oynuyorum ya biraz zorlanıyorum o yüzden.
İşte ama oynarken bunu yapabiliyor olman gerekiyor senin artık. Kaç yaşına geldin Emre Kayır?
Doğru. Özür dilerim.
Birazcık yüklenelim abi ya.
Bastı gel.
Ne diyorsun ya Gvardiol?
Bravo. Bravo.
Ha.
Bravo bravo.
3E.
A4. A44.
Tersten. Allah Allah, neler neler ya.
Bravo.
Vallahi billahi. 2 kayır, 2 gol.
Hallediyoruz bir şekilde.
Bak aramızdayız biz.
Ay. Hayır.
Yapma.
<laughs>
Abimin kaleci skill'leri ya gerçekten.
Abi ben o konuda güvenirim ya.
JJ kırmızı mavi. <laughs> Sıçalım oyunun iyice.
Gel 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 gel.
İyice sıçalım abi. <laughs> Almamız gereken her şey oluyor vallahi billahi.
Coşku Grup.
<laughs> Herkes sırayla denesin abi. <laughs> Eyvah, o da deneyecek. Oo, pasa bak. <laughs> Ya abi dur ya, bir şey deniyordum. Emre arkaya al.
Aldım aldım.
Vurdurmayın. Devrim abi bak neler yapıyor kaleciyle. Aha. Bekle. Olmaz. Önüne bırakayım şöyle. Sen de ver abine. Ah be.
Verecektim de olmadı. Hesabımı kurtarır zaten.
Baksana kaleci abi, sen benim gibi maçlara gelip kaleci oynatsana. Hayır.
Aa!
Sonunda yedik ya. Ay.
Koşuyorum sol alttan.
Ben direkt gidip power shot duruyorum hemen.
Aa. Teşekkür ederim.
Abi o uzatmaya gider bu maç ha. Ben söyleyeyim size. Vallahi gidebilir gibi duruyor. Erken.
Gel.
Hayda. Döner mi?
Kim? Hazard mı? Abi tutalım topu.
Telefon çalıyor.
90+1. Sana
Hadi bakalım.
Ben sarayım evet.
bu arada harbi bak. Renkli saçlar yakışabilir Emre. Gözlerin renkli ya.
Mesela.
Mesela sapsarı yap. Icardi tarzı yap. Mesela yine iyi olur. Turuncu yap mesela. Ginger ol. Yine at abi, at at.
Koşun hadi hadi.
Koş koş at at. Devrim abi at abi. Kaçırma abi. Yapar işte.
Helal be.
İşte bu. Ha, geç geldi hop. Oynayacaksın oğlum oyunu. Öyle bırakmak yok bir anda.
Ama orta hayda.
Pardon pardon pardon.
Ama ne yapıyorsun abi?
<laughs> El alışkanlığı, el alışkanlığı,
Abi ne yapıyorsun? Nasıl pardon?
O kadar da değil hocam.
çok özür dilerim.
O kadar da değil ya.
Oo sıçtık abi. Adam var ya.
O kadar. Bak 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 hemen de işte her şey.
Eyvah.
<laughs>
Eyvah.
Oh, kandım.
Benim fonksiyonlar, jonklar kaydı bir şeyler.
Ne oldu lan?
Ver ver. Hop. Hoppa. Aa şey cancel'dan iyi lan. Doğru. <laughs> Çalacağız onu. Gidiyorum ben oraya.
Arkadaşlar çaktırmayın, heyecan katayım dedim biraz.
Ben gel. Gördüm seni Pikachu.
İndireyim mi?
Girdin.
Vallahi indirdim. Ne diyorsun abi ya? Allah Allah.
Aa.
Aa.
Adama hem greedy yaptım hem bunları yaptım bir de. Yanacağız.
Aa niye dönmedi?
Of be.
Ben kimle vurdum bilmiyorum bu arada, o kim?
Hızlı. Çok iyisiniz. Ah be.
Abi CC ile de bunun da bu sıkıntı var ya.
Güzeldi güzeldi.
Böyle oynamak zorundasın CC ile de.
Zaten tadı orada.
Basmazsam yani niye zaten CC Okocha oynuyor ki orada?
Sanki. Ben buna yakınım.
Tamam savunuruz, hiç problem yok. Emre'cim sen aşağı al.
Ben buna geldim.
Tamam harika.
Aldım kestim.
Ne? Yapıyorlar da <laughs>
Gol olur.
Yeşilliğe gitsene.
bizim bu draft'ı kazanma ihtimalimiz yok ya.
<laughs> O zaten çok net canım.
<laughs> Ama çok iyi, iyi böyle. Oha yaptık.
Bir daha gelir mi? Aa, aa.
<laughs>
<laughs> Bravo.
Ya görüyorsun değil mi? Diye topuyla. MVP Devrim abi.
Aynen öyle.
E-futbolda o kartları artı 5 artı 6 geliyor.
Ne oldu ya?
Barcola. What?
Haydi.
<laughs> Bu sefer olmadı abi.
Aa. Olmadı. Papazı hep pilav yemedi.
Folarin Balogun.
Koşuyorum.
Oğlum niye o taraftasın?
Kafayla ne güzel gönderdim daha. Neler oluyor?
Orta geliyor.
Abi daha güzel bir şeyler vur.
Ah be.
Akrep falan vur oradan ya. Ulan ne makara draft oluyor ya.
Aa, ben şey yaptım adamı pasif.
Offside. Arzu 2021. Aldım da bu.
Niye bana geçti?
Biz de adam kaçırmaya çalışıyoruz abi de tekte. <laughs> Beceremedik.
Adam quit attı dayanamıyor. 2-1 skor dakika. Oğlum nasıl bir şey ben?
<laughs> Az önce böyle bir şey kaçırmışsın yani.
Hayatımda öyle bir şey görmedim.
Kafalar gitti vallahi, sarhoş olduk ya. F25 indirim PS Store'u ne zaman gelir? Bilmiyorum abi.
Kasım sonu geliyor işte.
Ege <laughs> Kasım sonu gelir. Ege kim osurdu? Kimse osurmadı dostum. Ahmet'im vay. Ege kendi yaptığı kokulu. Ne diyorsunuz abi ya? Allah Allah. Ya misafirlikte bir kere osurma ihtimalim var mı ya?
Üçgene bas abi.
Öyle bir şey yapar mıyım? Kendi evimde olsam ama Emre Kayır ve Kopemir mesela oturup bir şey izliyorsak ben osururum yani. İşte çekinmem yani. Ben öyle samimiyetimize güvenerekten ama. Yani.
Kobe'nin tepkisi sert olur kanka.
<laughs> Kopemir'in sırf Kopemir'in tepki bak. Kamerayı şuraya koyar şey yapar böyle. Falan diye bakar böyle.
Evet. Aynen öyle. Direkt öyle bak.
<laughs> Abi gidip var bunu yapmamız lazım ya. Bir dahaki bir şey ama az kaldı lan gerçi. Bu hafta ben de tam eleme şey günü. Müthiş <laughs> yine hafta sonu. Cuma günü 3'e 1 böyle ama. Bak abi bu oyunda da sohbet muhabbet gülerek eğlenilmiyor ya. Hemen
Lan ben ne yapıyorum orada?
oyun diyor ki kardeşim kes sesini. Ops.
Yok artık abi.
Allah.
<laughs>
Ya deniyorum, ne yapayım.
Atarız atarız net. Ama yani <laughs> nasıl girmeyecek ki? Saçma. Sen de doğru pası verme ya bu kadar gülerken. O mu nasıl kaçıyor? O da mı oynattı acaba?
Çekti çekti.
Başımız abi işte gülünce bak oynanmıyor ya. İlla ki bir yerden fedakarlık gerekiyor.
Hayır hayır, oyuncusu.
O da maç mağlubiyeti galibiyeti oluyor.
Aa.
Aa, yakışmadı. Dakika 31'de bunu atmalıydın.
Abi bütün golleri de ben kaçırmış oldum ya. Sattı diyecekler şimdi. Kahrolacağım şimdi kahrımdan. Mahvolacağım.
Bennacer'i döndürmek.
<laughs> Ne oldu?
Bu abi bu playlock deme işte bu beyinleriyle oynadık. Beyinleriyle oynadık. Emre Kayır.
Ya çok kötü ama çok kötü.
Emre Kayır satıcı 1 oldu bak chat. Benim 2, Emre Kayır'ın 1. Devrim abi 0.
Aynen öyle.
Ben kaleci desem.
Hayvan gibi savunuyoruz ha.
Çok iyi. Çekiyor kaleciyi.
Ah be, çekti.
Abi kalede Campos var. Zugo Zugo.
Onu nasıl tahmin ettin be?
Ya sorumluluk al be Emre Kayır.
Ama onu tahmin etmemesi lazımdı ya. Neyse.
Devrim abi yapar. Yapar onu.
Helal be.
Yapar onu.
Bravo bravo.
Doğru zamanda doğru yerde.
Peki abim orta sahaya koşma gol sevinci hakkında ne düşünüyorsun peki?
Vallahi taşıyor ya.
Düzenli yaptığı.
Yani Greedy'den sonra şaşırtmadı artık beni.
Top nerede?
Ya Lorente.
Ya oha, adam beliyle vurdu.
<laughs> Abi. Hadi hadi 2 gol. Bu mu?
Çok iyi. Bravo bravo. Devam.
Bu. Hadi.
Daha çok zaman var.
Kurtar abi ya.
88.
Ay.
Ya var ya.
Ya oğlum.
Ya.
Gol atmamız lazım.
Gerçekten ben mi?
Çok uzak. Vurma kaleci.
Ne yapacaksın abi?
Verdim abi yan tarafa. Ah be.
Aa. Öldür onu yaptı harbiden.
Güzeldi, keyifliydi ama.
Öldür onu. Ya nasıl En-Nesyri gibi abi. Ege aldığını kaybediyor.
Ben de kaçırdım ya.
Ya chat ayıp ediyorsunuz. Buradaki bizi taşıyan tek adam Devrim Kayır şu an.
Aynen öyle. Abim elini.
Estağfurullah, estağfurullah arkadaşlar. Elinize sağlık.
Kaçıncı bitirmişiz bir ona bakalım hemen. 117. İyi girdik gibi ya.
Kaç bitti değil mi?
Tabii. Yani devam eden maçlar vardır tabii de.
Girdik biz. Ah be, şu draft'ı kazanırdık var ya. Ben bir tane açtım.
Ben neden uzatmaya gidiyormuş gibi geldi bana.
Maç mı? Maalesef. Rashford mu geldi?
Biz ne zaman şey olduk ki ya?
Ne?
Kim bu ya?
Yarı finalde elendik.
Hayır oğlum, uzatmaya gitmesi gerekmiyor muydu ya? Kaç tane yedik? Bir tane yedik.
<laughs> 3-2 bitti maç.
Ben de şu an tam böyleyim.
Vay anasını. Ben ciddi şakasız uzatmaya gidiyor zannettim ha. Daha büyük yıkılırdım. Devrim Reis ekranın yarı Ege'nin ensesine bakarak top. Abi ya harbi abi niye söylemiyorsun ya? Ben şey olunca abi kesin böyle yaptım, göremedin sen.
Yok be yok. Gayet keyifliydi vallahi, ben çok eğlendim ya.
Sevgili Emre Kayır ve Devrim abim gitti, planlarını iptal ettiler. Burada benimle beraber 4 saat yani şu oyunun e-spor şeyini izlemek her ne kadar yani koç moç bilmem ne falan filan eyvallah ama gerçekten bu sıkıcı işe de katlandılar yani sağ olsunlar bizim için.
Yok yok. Estağfurullah, çok keyifliydi bizim için. Çok eğlendik.
Vallahi ben çok eğlendim.
Evlerini açtılar. Onu şey geçiyorum zaten, draft ile inanılmaz keyifliydi abi.
<laughs> Çok güzeldi.
Çok teşekkür ediyorum o yüzden ikisine de. Çok sağ olun valla. Biz de artık yani daha fazla şey yapmayalım. Yani evde olsak tabii ki 7, 8, 9 saat 10 saate giderdik ama şimdi yani Devrim abi işleri gücü vardır.
Ya,
Misafir. Misafir.
Var be abi. Vardır. Emre Kayır.
ya biraz işte bir iki iş var böyle çözeceğimiz şurada.
<laughs> Evet, şaka bir yana eğer internet geldiyse ben zaten eve geçince şey yaparım abi, yayın açarım. Zaten ödevlerimiz de var. Yani inşallah gelmiştir. Dua edin gelmiş olsun. Çok çok teşekkürler. Çok sağ olun. Misafir dediğin kısa kalır, hadi eve geç. Korku yayını sözü verilsin. Heh. Korku yayını sözünü bir tek Emre Kayır verir ya. Ben veremem.
Ben diyorum yapalım diye. Ege diyor
Ben
Tamam, çok istiyorsan yapalım.
ki ondan korkuyorum.
Çok istiyorsan yapalım.
asla veremezdim.
Hobimini ben çok merak ediyorum mesela korku oynarken.
Çok gergin oluyor çünkü.
Kobemir oğlum çok komik olur ya harbiden.
<laughs>
Tekrardan teşekkür ediyoruz sevgili Kayır ailesine. Kendinize iyi bakın chat. Allah'a emanet. Bu muhteşem intro ile size veda ediyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay. <laughs> Niye kullanmıyorsun oğlum bunu?
Kullanıyorum ya bazen.
Ya ben senin yayını ne zaman görsem hep direkt zınk zınk diye yayın başlıyor.
Bazen öyle yapıyorum, bazen öyle canım ne isterse. Biraz göz yorucu diyorlar. <laughs>
<laughs> Kaçalım, kızacak yoksa.
Yok canım, estağfurullah.
Kaçmamız lazım. Kızacak yoksa chat.